Evet. Sibirya'dan arkadaşlarım geldi. Ben de onlara kara üzüm tattırdım. Evet abi, bahçemde. Abi bir hoşuna gittiler ki. Evet. Armut topladım, vişne topladım.
Держать.
Evet. Görüyorsunuz, kara üzümleri alıyorlar, yiyorlar. Mis gibi kokuyor kara üzümlerimiz. Buyurun size.
Берите. Берите.
Саша, дай мне еще одну такую.
Yediler, çantalarına armut topladım, şeftali topladım. Çok mutlu oldular. Türkiye nasıl? Very nice Türkiye.
Very nice.
Ah! Evet, küpe yaptı kulaklarına.
Отлично.
<laughs> Ay, evet. Evet, görüyorsunuz. Alexander arkadaşım, eş hanımı ve çocukları.
Дети. Аркадий.
Ya, Alexander'ın çocukları, Bacanağı, yengemin ablası ve yengem çocuklarını getirmemiş buraya.
Ручкой помаши.
Bir dahaki sene inşallah artık akraba olduk, family. Bir daha come here, very very come here in İznik. Beni de çağırıyorlar oraya, Sibirya'ya. İnşallah ben de
Мы благодарим.
Maybe I go to Siberia.
Благодарим, Арон. Мы благодарим. Мы любим Изник.
<laughs>
И мы любим Арона.
Фрукты.
<laughs> I love you, Арон.
Çok sevindiler.
Прелесть. Прелесть.
Ve çok sevindiler arkadaşlar.
Спасибо.
Anlatamam.
Искренне.
What?
Искренне благодарим.
Tamam.
Искренне благодарим.
Teşekkür ederim.
Okey. Türkiye'yi çok sevdiler. Evet, beni çok sevdiler. Beni de çağırdılar oraya. İnşallah ben de oraya gideceğim, gezeceğim. Onlara misafir olacağım. Dünyanın neresine gelirse gelsin. Ben asil Türk milletinin bir neferi olarak onur duyuyorum. Ben de ülkeme gelen bütün misafirlere Türklere yakışır şekilde misafirperverlikle, cömertlikle karşılıyorum. Evet, biz yaratılanı yaratana ötürü seven asil milletiz. Bunu dünyadaki bütün milletlere göstereceğim inşallah. Evet.
Ой, спасибо.
Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Rusça iyi akşamlar demek arkadaşlar. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Гостеприимная Турция.
Evet.